Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sesim gene gidik bugün arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, bu videomuzda Temmuz ayının ilave macerasını oynayacağız arkadaşlar. Video yoğunluğundan ötürü bu yan macerayı çekmeye hiç fırsatım olmamıştı. Şimdi o yüzden bugün çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu ay iki tane ilave macera var arkadaşlar. <clears throat> Bir tanesi Olimpos baskını görevlendirme, diğeri Olimpos baskını eğitim arkadaşlar. Bir tanesi yükseltme eşyası parçaları veriyor, diğeri de kristal parçaları veriyor. Ben kristal parçalarına giriyorum arkadaşlar. Çünkü yükseltme eşya parçasını zaten kolayca mağazalardan falan şöhretle alıyoruz. Ama kristal parçalarını satın alamıyoruz. O yüzden ben görevlendirmeyi kullanıyorum. Şu anda elimde iki tane, neydi bunun adı yazmıyor. Herkül'ün nesiydi bu bilmiyorum. Değneği miydi neydi? Onun bir ismi vardı, unuttum onun. Evet. <clears throat> Şimdi şu sağ aşağıda arkadaşlar iki tane görev var gördüğünüz gibi. Biri Platin Pool Platinum meydan okuması, diğeri Süper Platinum meydan okuması. Burada diyor ki efsanevi zorluk seviyesindeki bir Olimpos baskını macerasında yer alan son patronu listedeki şampiyonlardan birini kullanarak yenilgiye uğrat diyor. Deadpool, Deadpool X-Force, Goldpool, Gwenpool, Massacre, Platin Pool veya Venom Pool diyor. Şimdi bende Gwenpool 6 yıldızlı var. Deadpool X-Force da var. Deadpool, yani Gwenpool'la yapmak daha mantıklı benim için. Hatta Venom Pool bile var ama <laughs> Venom Pool'u kullanmam. Gwenpool en iyisi bunların içinden çünkü. Tabii benim elimde olanlardan. Yoksa Platin Pool ne kadar iyi falan. Massacre daha iyi olabilir belki Gwenpool'dan. Evet. Aynı şekilde bu okuduğumu destansıda da yapacağız arkadaşlar ve Platin efsane kristale basmışım. Aynen efsane kristalmiş. 8 tane efsane kristal kazanıyoruz. Bir de süper efsane kristal kazanıyoruz. Süper efsane sandıkta işte 6 yıldızlı Platin Pool'un kafasını veya Herkül değneği seçiyoruz. Bunda da aynı şeyin 5 yıldızlısını yapıyoruz arkadaşlar. Takıma Gwenpool alacağım bu yüzden. Ya da Deadpool X-Force'un seviyesi son seviyesi, onu alırım. Çünkü Gwenpool'un seviyesini yükseltmemiştim. Şu anda elimde de ISO yok. Evet, destansı zorluğa girelim şimdi arkadaşlar. Şöyle mutant takımı mı yapsam diyorum da. <laughs> Bir bakalım. Profesör X'i çıkarıp Colossus'u alayım. Ondan sonra Kıyamet Atlısı Deadpool X-Force nasıl olur acaba? <laughs> Bir onu denemek lazım. Şimdi hepsini mutant almayayım tabii ki. Şaka bir yana. Hiç değişmiyor sanırsam. Long Shot falan vardı ilk başlangıçta. Falcon bulunsun ne olur ne olmaz ama kimseyi çıkaramıyorum ki. <laughs> Hepsi çok iyi bunların. Kim? İyi, hadi böyle girelim. Full mutant takımıyla giriyorum içeriye. Evet. Bunu kullandığımı geri alamayız arkadaşlar. Şöyle başlayalım bakalım. İlk rakibimiz Longshot. Düzünden Cable kullanacağım. Nasılsa kıyametimiz var.
Evet. Çok da güzel canını alıyor zaten Cable. Bayağıdır da Cable'ı kullanmıyorum. Özlemişim Cable'ı gerçekten. Kıyamet sinerjiyle. Ah, yetişmedi. Neyse öldü. <laughs> Kendi yerinde ölünce daha hızlı oluyor ya. Duvarın parçalanmasını falan beklemiyorsunuz. Ondan ben öyle daha çok seviyorum. Evet, şimdi ölümsüz halk var. Hiç değişmiyor bu rakipler arkadaşlar. 3'tür yani aynı kişileri dövüyorum ben. Bu ilave macera valla en sevdiğim tarzlardan biri yani. Her gün işte alıyoruz eşyamızı, giriş yapıyoruz, sonra bitiyor. Tek seferde hepsini oynamıyoruz falan. Biraz uzun sürüyor tabii ama ödülleri de güzel bu haftanın en azından. Şöyle atayım. Şimdi bakalım, bir ihtimal belki ölümsüzlük açmaz. Sarsıntı attık. %90 azaltıyor çünkü o. Allah değdi. Heh, bakın açmadı. Cable'ın LX'ini çok seviyorum ya. %90 yetenek sabiti azaltması yapıyor çünkü. Bakın açtırmadı ölümsüz halka ölümsüzlüğünü. Evet, devam ediyoruz. Bakalım Red Guardian. Hadi Colossus gelsin. Kes. Güzel şimdi sinerjisi de var. Ama buna ya Juggernaut ya da Kırmızı Omega lazım güzel hasar vermesi için. Ama kendi başına da güzel hasar veriyor. Bakın 14K vurdu bile ya. Şöyle bir vuruş daha yapalım da. Heh. Evet. 1 ile 2'ye bu iş bitiyor zaten direkt. <laughs> Oh. Kafasına yedi 16K'yı. <laughs> Evet. Red Guardian'ı da hallettik. Şimdi sırada kuru kafa vardı galiba. Neyse ki elimizde Apokalips var onun için. Gerçi ben birini kıyamet atlısı yapmış olsaydım yani. Deli gibi engellenemez olurduk kuru kafayla dövüşürken. 4 yük olacağız zaten direkt. Kuru kafa biraz zor temizleme yapar. Kanamalarımızı da atıyoruz. <laughs> Silahım açık kaldı elimde. Ah, vallahi bir kıyametin altı yıldızı kaldı gerçekten. Onu da buldu mu? İstediğim mutant kalmıyor. Bir de Sunspot kalıyor galiba da Sunspot olmasa da olur. Prestige aslında lazım ama onun düşeceğini düşünüyorum ben R4'lerde. Çünkü 5 yıldızların R3'ünde de Sunspot ikinci sırada arkadaşlar. 4. rütbeye geldi mi Sunspot iyicene geriliyor. Gene aynısı olacaktır bence. Yani 5 yıldızlar nasıl ölçeklendirildiyse Alt yıldızlar da öyle ölçeklendirilecektir. Evet, buna da kıyamet kullanayım. Temizleme yapıyor çünkü bu. Şöyle vuralım. Temel öfke önemli değil ama kaçış yapıyor başta. Demiştim. Ama onu da azaltıyoruz. Bir çift siper yapamadım. Hitmonkey'e nedense biraz yaparken zorlanıyorum çift siperi. Tamam, L1'i. Evet, hallettik bile. Gene kendi yerinde düştü. Biz düşürmedik. <laughs> Sırada Deadpool var. Hadi Cable geri gelsin. Son boss'la nasıl dövüşeceğimizle ilgili taktik vereceğim arkadaşlar. Orada bütün canı Deadpool X-Force'la almak zorunda değilim ben. Bir sürüsünü işte yani %99'unu bunlardan, elimde bulunan hero'lardan biriyle alacağım. Kalan %1 canını da Herkül diyorum, Deadpool X-Force'la alacağım. Giriş hakkımız sınırlı olduğu için bunu dikkatli yapmamız lazım. Hele destansı zorluğa girerken sakın dalgınlığa gelmeyin. Yoksa yani <laughs> tekrar oraya bilet harcamanız gerekir. Yani işte Herkül'ün değneğini harcamanız gerekir. Ondan çok dikkatli olun. Evet, devam edelim. Sırada cezalandırıcı var. Sinir bozucu bir rakip. Bunun kaçışını da hep unutuyorum ha. Bir kaçışını. Eskiden hep kaçardım. Bazen sese göre hareket edip kaçıyorum. Bazen animasyona göre. Cezalandırıcı da ikisini de kullanıyordum sanırsam. Ondan şimdi kaçış yapamadım. Genelde ikisini bloklayıp sonuncusundan kaçmak en güvenlisi ama tabii ya tüm özel saldırılar engellenemez olursa. <laughs> O karo varsa yani zorlanırız. Direkt bilmek lazım nasıl kaçıldığını aynen. Evet, bu da tamam. 18 darbe. <laughs> Çok hızlı indiriyor Cable. Evet, yolu devam ediyoruz. Sırada savaş makinesi var. Evet, hadi Magneto gelsin ona da.
Magneto ile dövüşler biraz bitirici yaptı ya. Çok uyuz ya. Bazen böyle orta saldırınızı attıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Sonra ikinci orta saldırınızı atarken bir baktınız bitirici yapıyor. İğrenç bir şey, ondan nefret ediyorum. <laughs> Hünerleri hızlı basalım. Aynen böyle. Ah, özel saldırıya basamadım. Hayda. Şöyle bitirelim. Ama üstümüzdeki bütün hünerleri, aynen hünerleri kaldırdı. Öyle yaparak, o yüzden hiç vuramayacağız. Doğru. Öyle özelliği var. En azından iki tane iddetimiz var. Öyle hızlı dövelim. Tam özel saldırıya basacağım. Elim kaydı, basamadım yani. 11 etmişken. Atayım hemen. Şarapnel kanaması iki tane. Ve hallettik. Sorunsuz. Nasılsa metal şampiyon yani. Hünerleri kaldırsın, bir daha açarız. Geldik Herkül'e. Evet, Herkül sersem bağışı olabiliyor üstünde kuvvet yükü varsa biliyorsunuz arkadaşlar. Bakayım ona ne demiş oyunda. Evet, kuvvet başarıları varken de diyelim şuna. Hadi Cable deneyelim önce. Cable'la biraz zorlayabilir ama bakalım olacak mı? Şu anda yumruklaşma var. Bekleyeceğiz o yüzden. Şimdi siper yer mesela. Şimdi yere düştü. Çift siper yapmanız lazım. Aynen böyle. Evet. Özel saldırısından sonra da şey yapamıyoruz. Ağır saldırısından sonra yani ilkinden kaçıncı ağır saldırıya bağlayamıyoruz. İkisinden de kaçmamız lazım. Ki kaçıp ağır saldırıyı yetiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. O yüzden Cable'da kolay. Ah, basamadım ya. Ama unutmayın. Cable'ı öldürmeyecektim onu. Bir an dalgınlığıma gelip öldürebilirdim valla. Evet. Kıyamet Atlısı Deadpool X-Force'la halledeceğiz. Hadi bakalım. Deadpool X-Force'u kıyamet atlısı yapan oldu mu acaba şimdiye kadar? Aa, engellenemez falan mı bu? Dayak yedim bildiğin. Ölürse üzücü olur ha. Dikkatli olalım. Hı. Tamamdır, engellenemez değilmiş. Oh, ne güzel vurdu.
Aman illa yani biraz daha vuracağız. <laughs> Ve hallettik Herkül'ü gördüğünüz gibi Deadpool X-Force'la. 32 vuruşun kıyamet atlısı Deadpool X-Force. Evet, takıldı herhalde, ödülü veriyor şu anda bize. Hı. Hı. Evet, 400 6 yıldızlı parça. Yine az bir şey kalmış 6 yıldız açmamıza. Şimdi bir ödüle bakalım. Aynen bakın, Süper Platinum meydan okumasını tamamladık. Şimdi bunun destansısını da tamamlayacağız. Şöyle bir bakayım. Aynı zamanda şurada bir etkinlik daha var arkadaşlar. Yani aynen müsabaka var. Özgürlük koruyucuları. Bunun için aslında bir şey yapmanız gerekmiyor çok. Burada Olimpos baskında ilave macerasında işte Kaptan Amerika Sonsuzluk falan, WW2, Klasik, İç Savaş Muharebe ve Amerika Chavez getirerek ekstra puan alabilirsiniz. Şart değil bence. Eninde sonunda zaten 750 bine falan ulaşırsınız ama burada yani çok güzel ödüller var. Böyle bir yerden sonra gerçekten şart olabilir onları getirmek. O yüzden ne olur ne olmaz Kaptan Amerika getireceğim ben. Destansı da. Şimdi destansıya giriyoruz. Aynı şeyi yapacağız. Kimi çıkarabilirim? Colossus'u çıkarayım bari. Şöyle Kaptan Amerika'yı getirelim. Ya da Magneto'yu mu çıkarsam? Yok, aynen Magneto'yu çıkarayım ya. En uzunu sürüyor çünkü. Evet. Şimdi bir tane Herkül'ün asasını buraya harcıyorum mecburen arkadaşlar. O görevi yapmak için. Kesinlikle dalgınlığa gelmemem lazım o görevi yaparken. Evet. Ne de olsun, nasılsa hepsinde Kaptan Amerika'yı kullanacağım ama Kaptan Amerika olur da knockout olursa diğer şampiyonları da kullanırım diye o kadroyu da sağlam yaptım. Zaten güzel hasar veriyor kaptan. Evet. Rahatça alıyoruz. Tabii long shot'ta sınıf avantajımız vardı. Karşımıza epey sınıf dezavantajı veren hero'lar da çıkacak işte kuru kafasından Hitmonkey'ine kadar. Onlar da başka hero kullanırım. Hepsini de kullanmayı vereyim Kaptan Amerika'yı. Evet. Şimdi Hulk ölümsüze giriyoruz. Bunun canı epey fazla. Oyundaki en yüksek ikinci cana sahip Hulk ölümsüz.
Ama Kaptan Amerika sonsuzlukta oyundaki en yüksek blok becerilerinden birine sahip. Oyunun en yüksek blok becerisi zaten açık ara Kızıl Kafatası'nda arkadaşlar. Red Skull'da yani. Ondan sonra Kaptan Amerikalar geliyor. Sonra Profesör X geliyor galiba. Öyle olması lazım. Arada başka biri de olabilir. Evet. Şimdi Red Guardian'a giriyoruz gene. Kaptanla devam. Yedik. Heh, vur kritiğini parlatmada yapmasan tabii ki. <laughs> Evet ama hallettik sorunsuz onu da. Geldik kuru kafaya. Evet, hiç kaptanla uğraşmak istemiyorum yani. Bunda direkt apokalipsi getireceğim. Evet, az bir şey kaldı. Ha gayret. Nasıl spear atamaz üstünden. Evet, kuru kafayı da hallettik. Şimdi geldik Hitmonkey'e. Uyuz Hitmonkey. Onda da kıyamet kullanacağız. Hakikaten çift siper yapamıyorum Hitmonkey'de. <laughs> Kaçmadı. Kaçabilirdi onda. Evet, Hitmonkey de tamam. Geldik Deadpool'a. Evet, Kaptan Amerika'yı tekrar kullanmaya devam edebiliriz. Şöyle. Bu da canını yeniliyor ya güç barı doldurdukça. Çok sinir bozucu bir şey vallahi savunmadayken.
Evet, 29K bir kritik göreydik be senden. <laughs> Evet. Cezalandırıcıda sınıf dezavantajımız var ama çok sıkıntılı bir problem yok. İşte temizleme falan öyle bir şey yok. Ondan rahatça hallederim kaptanla. Ah, yetişmedi. Aklımda hep Colossus gibi kalmış Kaptan Amerika'da. Sanki siperi kaldırıp hiddeti alıyor gibi kalmış. Hani çünkü Colossus aktif bir siper zayıflatıcısını kaldırıp öyle pasif hiddetini alıyor ya. Ama Kaptan Amerika üstündeki kinetik yüklere göre alıyor. 5 tane olsa çok fazla alır. Yani hiddetin tesiri daha iyi olur daha doğrusu. Ay basamadım. Yap parlatmaları yap. Evet, basalım şöyle. Oh. Tabii ki dayanıklı yapacak. Bekleyeceğiz şimdi. Ve hallettik. Nihayet. Şimdi sırada kozmik alet sürücü var. Gelsin bakalım kaptan. Bakalım 106 yıldızlı parçayı kaç kredi için feda ettim? Tek umursadım orada kredi. Bir de kristallerden aslında gövdeyi de bulsam arkadaşlar tam olacak. Çünkü gövde eksik bende. Bir tek gövde eksik. Gövdeyi bulsam platin pulum olacak. Onda bir gameplay'ini, Awakening Gem, yani uyandırma cevherini falan kullanacağım. Gerçi uyandırma cevherim yok galiba benim. Genel varsa ona basarım vallahi geneli. Direkt basarım hem de. Ya da bekleteyim ya. İkinci kere ama ikinci kere de bu kristali ta ne zaman açarım kim bilir. Nasıl 5 yıldızlı scoutlamıyoruz artık. Evet, geldik savaş makinesine. Hadi Cable kullanalım buna da. Ne de olsa Cable'ın hasarı hala güzel. Sınıf dezavantajına rağmen. Aşırı güzel değil ama. <laughs> Daha düşük. Özel saldırı atmasın diye çift siper de yapıyorum. <laughs> Aynı anda yere düştük. Ne güzel altın veriyor her savaş. Evet, geldik Herkül'e. Evet, gene aynı taktiği yapacağım. Hadi Cable olsun. Çünkü Colossus bir anda öldürebilir diye korkuyorum Herkül'ü. Bir anda devasa hasar veriyor ama Herkül yavaş yavaş veriyor biliyorsunuz. Ay bunda da aynı karo varmış ya. Yumruklaşma karosu. Böyle 30 saniye süründe. Ay, bir de hala siper sorunu devam ediyor. Ondan arada böyle dayak yiyorum. Al bakalım.
Evet, unutmayın şu kas resminde bir sayı yazıyorsa siper bağışı, sersem bağışığı demektir. 0 yazdığında sersem bağışığı değil sadece Herkül. Şöyle 2 atalım. Ayrıca o üstümüzdeki şu zayıflatıcı yüzünden offensive ability accuracy, yani aynen saldırı yetenek isabeti de kaybediyoruz. Evet, artık dövüşü sonlandıralım ne olur ne olmaz. Hiç risk alamam. Gelsin bakalım Deadpool. Evet, neyse ki sorunsuz hallettik. Bu zorlukla işimiz bitti. Siz de bu taktiği yaparak hem efsanevi zorlukta hem de destansı zorluktaki görevleri tamamlayın arkadaşlar. Sadece 106 yıldızlı parçası feda ettim bunun için. 100 yani 5 yıldızlı önemli değil. Buradan da 200 feda ettim. Evet, ama onları zaten etkinlik sonunda açıyorum ben genelde. Evet, şimdi alalım onları. Aynı zamanda neydi onun adı? Özgürlük koruyucularından da fazladan görev yapmış olduk. Şurada iki tane T4. T4'üm de yok neredeyse hiç. Güzel ödüller var burada gerçekten. Evet, gelelim şuraya. Evet, ikisini de alıyorum arkadaşlar. Süper Platinum meydan okuması. Tabii ki de kafasını seçeceğim. Kafası yok bende. Evet. Bunu da isteyelim. Aslında benim elimde kafa var. Hephaestus'un asası mı seçsem karar veremedim. O yüzden ama elimde çoğu şeyden iki tane var yani. Ama kafaya gerçekten ihtiyacım yok. İkinci kere açmak istemem bu kristali. Ondan ben asayı seçeceğim burada. Evet. Ya uyandırma cevheri varsa uyandırırsınız çünkü Platin Pool. Niye ikinci kafayı alayım? Onun yerine 406 yıldızlı kristal parçasını seçerim daha iyi. Evet. Şimdi kristallere gelelim. Bakalım neler çıkaracağız. Nerede? Heh. Önce küçükleri açalım. Direkt patlatacağım. Ve 330 kredi fena değil. Ama bir de gövde versen güzel olacaktı. <laughs> Evet, 330 kredi için 100 parça 6 yıldızlı parça feda ettim. Evet, bakalım şimdi bunları açıyoruz. Ve 430 kredi. Eline sağlık kristalcim. Ama biraz da parça vereydi bari. Ama parça konusunda pek şansım yok benim. Bir bakayım şöyle Platin Pool'un parçaları nasıl gelmiş. Ama kredi daha önemli gerçekten arkadaşlar. Bakayım şöyle. Evet, sadece kafası ve iki tane arkadaşlar, bakayım şuna. Sağ kolu var. İki tane sağ kol bulmuştum. Evet. İki tane bacak, üç tane de 5 yıldızdan sağ kol var gördüğünüz gibi. Bir gövdesi kaldı. Sol koldan da bir tane var. Kafasını seçmedim ben orada. Evet, bunu da bir ara kullanırım işte arkadaşlar.
Evet, ilave macera bu şekilde arkadaşlar. Biraz uzun sürdü, kusura bakmayın ama hepsini, görevleri falan her şeyi anlatmaya çalıştım. Evet, unutmayın. Şuradaki özgürlüğün koruyucuları görevleri için Kaptan Amerika Sonsuzluk veya yazan diğer şampiyonları getirmeyi unutmayın. Çünkü buradaki ödüller gerçekten çok güzel. Evet ve burada da seçim sizin. İsterseniz yükseltme eşyasını için oynayın, isterseniz kristal parçası için. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Sorularınızı da bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.